Selamünaleyküm. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çiçeklerin içindeyiz. Ama harika, muhteşem. Bakım yapılması lazım. Yapamadık. Artık seneye Allah'tan bir şey olmazsa güzelliklere bakın ya. Bu güzellikler bırakılıp da bu memleketten gidilir mi?
Gidilir. <laughs>
Gidilmez ya oğlum, gidilmez. Şu güzellik, yeşillik, bahçenin güzelliği, doğallığı muhteşem.
Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı yarınlar. Evet, şimdi biz git, gitmeden önce dedik büyüklerimizi bir ziyaret edelim. Hani bir saatte olsa on, on dakika, on dakika zaman ayıralım dedik. Ama kaç günden beri de evden çıkamadık. Ee, Celal Bey ağaç dikti işte, yapması gereken işleri yaptı. O elma armut ağacını budadı, orada dikenleri budadı derken vallahi yarım yar işlerimizi ya, ya, saat zamanla yarışıyoruz.
Zaman hemen geçti.
Zaman iki ayağımız bir pabuca giriyor ama yine de zaman ayıralım dedik. Şimdi dayımın hanımı Ümrü'ye gidecek. Hem dedim güle güle gitsin diye, hem anneme. Daha anneme gitmedim. Ee, şimdi nasıl evlatsınız dersiniz ama git, nasıl olmadı.
Nasip olmadı diyeceksin hani.
Nasip olmadı.
Onlar geldiler ama.
Onlar geldiler.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Ondan sonra şimdi biz böyle işimizi bıraktık. Sap yarın yola çıkacağız. Dedik böyle bugün de böyle değerlendirelim. Hep, hep birlikte gidelim.
Sen kabloyu almadın mı?
Yok. Abi ayakkabının üstündeydi oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Her taraf dağınık ama olsun abi.
Tamam sağ ol. Tamam.
Çok eksik.
Zamanla bakalım.
Zamanla her şey. Hep de hadi olmuyor oğlum.
Ama öncelik içeriye şey
Gez bakalım.
aç baba aç. Arkası yazıları.
Araba arkasına yazı yazacakmış düğünde. Geri gel oğlum. Geri gel.
Eli boş gitmeyek dedi. Ekmek Allah dedi. İsmet ekmeğe gitti.
Anamın şoförlüğünü yapıyorum.
Ben kamera açık oğlum, sen kime diyorsun şoförlüğünü yapayım diye. <laughs>
Nerede anne?
Aşağıdan oğlum. Sen herkes bahçeye mi gelmiş diyen oğlum?
He şey diyorum. Dayı diyorum doksan yaşa gelmiş genç duruyor dedim.
Çalışıyorlar da ondan be yavrum. Çalış, çalışan demir pas tutmaz diye bir laf vardır.
Ben olsam yatarım kes.
<laughs> Direkt ileri direkt.
Evin, şu ev onların değil mi?
Evet.
Allah'ım yarabbim şunun güzelliğine. Gel gel. Sen bize hoş geldin mi diye. Ne diyor? Misafir kabul ediyor mu?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aman kekeye git gel herif dedim, o uzağa gidiyor götüremez diye bir koli verdi mi de evden. Ben de şimdi gidelim, havalar da iyi ya dedim.
Ha iyi. Ha iyi.
Bir boş gitmeyeyim dedim. Ben şimdi şu kızın yanına gidince bunlar yerler de.
Ha ha aynen. Aynen. Kız çay koyayım ateş akıyor.
Yok vallahi şimdi halama uğrayacağım. Oradan anama uğrayacağım, eve gideceğim. Vallahi yemeği de böyle bıraktık masanın üstünde.
Ben de bir sarma ısıtayım dedim. Karnını kulağını yardım.
İyi etmişsin.
Isıtayım dedim. Üzüm getireyim size.
E?
Yok yok abi yok.
Üzüm.
Zahmet etme, zahmet etme.
Üzüm üzüm.
Ne üzüm? Kara üzüm mü?
Yo kara üzümü nerede?
Yok ben köy üzümü zannettim. Yok yok.
Köy üzümünü nerede bulalım kızım?
<laughs> Köyde abi.
<laughs> Köyde. Oluyor ya bazen saklıyor, saklıyorlar bazen biliyor musun?
Geçti geçti. Ha ha.
Ol, olunca saklıyorlar ya. Onu
Celal nerede? Siz odun mu taşıyordunuz bu?
<laughs> Geçen şey yaptık.
Şey, Sezgin abi taşıyordu. O ceviz yıkmış ya geçen sene. Yani onu taşıyorlardı.
Ha ben diyeyim acaba dedim Celal mı gidedim?
Yok.
Koca Musa'nın çöplüğünde mal gidiyordum. Bir gideceğim. Bir de iki kök pancarı var. Ben gidince dedim. Oraya çıkarlar dedim. Oraya doğru geleceğim sizin yere doğru. Sizi sandım ben.
He. Yok.
Babam besbelli dedim.
Yok.
Ha.
Biz or- oralarda dikme dikti derelere doğru işte kaç gündür. Üç, üç gün onunla uğraştı geleli beri.
Ha dihme dikeceğim demiş. Anan öyle dedi.
Hadi kendine dikkat et. Allah'a emanet.
Size bir yumurta vereyim de.
Yok be sen de.
Şey yaparsınız. Pişirip de yersiniz evde. Burada yemediniz.
<laughs> Tereyağından pişireyim.
Ha.
Yumurta vereyim diye verileni alacaksın değil mi? <laughs> Az olsun. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Sergin hayırlı olsun yenge.
Sağ ol.
Fasulyeler iş etmiş, kabaklar, hayvanlar yer sen yemezsen değil mi? Şu güzele benziyor.
Hayvanlar iyi ha.
İyi. İyi gidi dedem, iyi gidi anneannem. Biz an- kocana dedik, gerçi de şimdi anneannem. Burada ne ömür çürüttü, ne çocuklar büyüttü değil mi?
Tabii ya.
Vallahi tarif kokuyor. Bunlardan ne hayatlar geçti. Şimdi böyle.
Hep beraber durduk.
Gelin kaynana hep beraberdi. Her şey görümceler.
Ha, hep beraber. Ha, her şey beraber. Nasılsın bugün?
Vallahi hayat vardı be.
Ha.
Maşallah. Allah güle güle yakmayı nasip etsin. Odunlar da hazırlanmış.
Amin.
Allah'ım sağlık versin, huzur versin.
Amin.
İsmet beni beklet. Biz yukarı çıkacağız. Tarih kokuyor oğlum ha bu serendiler var ya. Buraya yiyecek saklardık. Abi çiçekten götürdüm de. Tutmadım oğlum. Abimden götürdüm de tutmadım.
Yapacak bir şey yok anne.
Allah'ım yarabbim büyüdünüz mü siz?
Nasip.
Allah'ım ya. Ana olmuş da. Maşallah maşallah.
Ne?
Annenle git de şimdi e, e, buraya gelince alacağım. Bundan teyzem verdi bana.
Ana. Gelin buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam yavrum.
Ne yapıyorsun hala?
Yaptım. Yapayım yavrum, yapayım, oturayım, gelin buyurun.
Ben dedim herhalde sesi çıkmayınca hasta zannettim.
Canım. Hoş geldin yavrum. Ana, yolculuğun geçmiş olsun. Kaç gündür yollara bakıp bilmemi ya.
Bak kaç gündür iş vallahi billahi.
Hala iş güç vardı vallahi, hani müsaitliğimiz hiç olmadı ya.
Canım.
Kokuyor mis gibi vallahi.
Öyle mi yavrum? Ter kokuyorum, ter kokuyor.
Vallahi yok yok yok.
<laughs> Ay canım haydi.
Şey kokuyor.
Anam yavrum.
Buraya geçiyoruz değil mi hala?
Bak baştan söyleyeyim, hiçbir şeye zahmet etme, hazırlama.
Yok be olur mu?
Hayır hayır.
İster oraya otur.
Hala bak ben ben hurma zannettim ya.
Anam.
Allah seni davul etmesin.
Anam. <laughs> Anam. Avucun yala yavrum. Anam iki şey getirmiş o da kapıda giderken. İyi gitmeden yedim. Ya olmamıştı.
Hurma, mandalina ya hurma zannettim ben oğlum.
Sen şundan mandalina koy.
Yok ben vallahi sarı yine hurma zannettim ya.
Yine hoş geldin, sefa geldiniz.
Olsun. Hoş bulduk hala.
Ne yapıyorsunuz anam? Nasıl oldunuz? Nasılsınız?
Hala bu kaç günden, üç dört günden beri hala bağla bahçeyle uğraşıyorum. İş bitmiyor. Yoga yaptım, Celal'a yardım ettim, dikme dikti derelere.
Bahçeden de... He, iyi.
Ona, o da çok zamanımızı aldı. Akşam oluyor, düğün oluyor, bir yere çıkamıyoruz.
Öyle öyle. Olsun yavrum.
Bu aralarda sanki düğün ardı ardına olmaya başladı.
Olsun. Allah hayırlısın nasip.
Hayırlı versin he. Allah mutlu geçim versin.
Allah hayırlısın. Allah kimsenin evladını utandırmasın.
Amin. Hayırlı, huzurlu geçim.
Yerine yakıştırsın. Ben de çok istedim, caliyene hazırlandım. Ee, şeye, Okarıkı'ya hazırlandım, gidemedim. Niye gidemedim?
Şey, Saadet karı gideyim dedi, bir gideyim dedi, sonradan gitmeyeyim dedi. Sen de çok döneksin dedim, bir sözünde durmuyorsun dedim. <laughs> Ondan sonra, o zaman de Sezai'ye giderse Sezai'yle dedim, hediye göndereyim dedim. Sezai'yle gönderdim. Caliyene de hazırlandım yine üstümü başımı giyindim.
Nasip her şeyde.
Hazırlandım.
Gidem, gidemedim.
E, gidemedim gidemedim, hediye de gönderemedim kıza.
Olsun olsun.
Evet.
Çünkü geldi buraya, sevimle geldiler ondan sonra.
Nasip her şey.
Nasip de işte yavrum, insan hısımını, akrabasını unutmaması lazım.
Unutmaması lazım.
Bir de arar yani, gözü arar, gözü bakar. Gelmiş mi, kim gelmiş, kim yok, yok. Diyeyim bakar da ben olsam ben de bakarım.
Tamam.
<laughs> Ben olsam ben de bakarım.
Olsun olsun. Senin yerine biz gittik hala.
Ne lan?
Senin yerine biz gittik oraya. Biz ev, zaten biz ev sahibiydik orada.
Gittiniz mi lan? He, ev sahibi değil. <laughs> Kız.
Ne yapalım hala? O hep, hep böyle günde birbirimize idare et. Bazı, şimdi benim hiç gelecek durumum yoktu ama böyle de hani dedim bir değişiklik olur dedim işte.
Aynen. He. İyi yapmışsın kızım. Arabaya binene kadar, otobüse gidene kadar kolumdan tuttu. Yardımcı oldu bana.
Yine de kan can çekiyor.
He, kancan çekiyor. Buradan da iyi yine. Göndereceğim.
Sana vitamin olsun. Boş ver, biz yedik.
Alo, anam yavrularım.
Hadi Allah kal sağlığına.
Kızım be, boş boş gönderiyorum ben seni.
Ne bomboş hala.
Bak, elini çekin, ben sana poşet vereyim.
Ya yok yok hala yok.
Yok yok yok
Bir...
Dolap poşet.
götüremiyoruz götüremiyoruz hadi.
Hadi, hadi görüşürüz.
Senin sağlığına.
Görüşürüz hadi. Benim misafirim mi geliyor?
Senin sağlığına. Allah kal sağlığına.
Ana.
Hadi. Yine Allah ölmezsek yine görüşürüz inşallah.
Selam söyle. Sen çoluğa çocuğa selam söyle. Canına da selam söyle. Allah'a emanet olun yavrum.
Aleykümselam Allah. Ben ektim hala.
Yok.
Ektim ben pırasa dolma.
Ekmedim kurumuş mu?
He. Baksana bir şey.
Ekmedim. Ana.
Kurumuş. Yayılmaya mı çıktı siz? Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Gidemiyorum, gelemiyorum, gidemiyorum.
İnme inme hala inme.
Yok, buradan inmem de.
Allah şu çiçeği çok seviyorum da. Yetiştiremedim ya. Göttüm dalından. Ama yetiştiremedim. Hayır bir güzel. Bu merdivenden çıkıyorlar oğlum diye. Sen neyine çıkıyorlar diyorsun ya. Bu merdiveni kuruyorlar çıkıyorlar.
Benim de yok dedi. Samsun'a gidecektim.
Aziz Allah.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Şefaat ya Resulallah.
Hadi gidelim.
Değilim.
Annemle misilleri şey yapmış.
Ne yapmış?
Örmüş.
Selamünaleyküm.
Ana buralar değişmiş.
Anneanne ne yapıyor?
Bu, vallahi bu ne güzel olmuş buralar. İsmet mermer yapmış deden.
He, güzel olmuş.
Değil mi? Çok güzel yapmış. Yapacağım demişti bana. Şey gibi olur mu? Ne güzel.
Neredesin? Oğlum, oğlum, oğlum hoş geldin. Hoş geldin.
Anne ne güzel olmuş ki buralar.
Ee, olmuş mu?
Güzel olmuş. He. Çok
Ama iyi, kötü eve iyi merdiven yaptı dedi baba.
kötü. O evin kötüsü olur mu? Başan yenmiyor ya bundan, buna da şükür.
Ya ama.
Vallahi çok güzel olmuş.
Ha, ben senden önce geldim diye.
Tamam. Geliyorum.
Ya.
He.
Ne yaptınız? Buyurun. Ana.
Açma açma yapmış anacığım.
Ha, ötekini de uğraşmadım. Onu da vallahi yaptım.
Sabah mı hazırlıyorsun anneanne?
Ana.
Sabah mı yapayım?
Sabah mı hazırlıyorsun?
Ha, tabağı başladım yavrum.
Sabah mı yapayım diye. Yapayım.
Sabah mı? Sen şimdi yaparım oğlum. E, sabah bekleyeceğiz be. Sabah kuracağımız malum mu?
Yok soruyorum da anneanne.
Şimdi yaparım.
<laughs>
Yakarım ateşi ne var? E, ne yaptınız? Sen hoş geldin. Otur acığa.
Beş dakika.
Az dinlendin.
Sen geç, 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 geç.
E, ben e, abdest almaya gideceğim. Şimdi ezan okundu.
O zaman tutma kadıncağızı ha.
Bunu, bunu dedim yapayım da dedim.
Namazını kıl.
Ondan sonra ihmal ediyordunuz yavrum be.
Olsun.
Ben de gelirken aldım ha, orada daha yeni aldım. Burstan gelirken.
Ne bileyim aldım.
Ana.
O şey.
Olsun.
Şey,
Çok kurursa
Dolaba koy. Dolap.
Esmalan çıktın mı?
Esma'ma çıktım, Defilingeme çıktım.
Öyle mi? Oraları gezdim.
Onlar da bana hep e, diyormuşlar e, bize durmadan gidecek diye.
Öyle mi lan? He.
He, alam diye yola, yola baktım çok diye.
Bek He, beklemişlerdi da. Kim, insan kim olsa bekler. Biz de bu bana hani ne vakit geliyorlar diye, bilmiyorum maaşıma gelirler diye. <laughs> Ben de yatmaya gelecekler biliyordum ya size.
valla anneanne öyleydi de şimdi
Şimdi dolaptan bir şeyler
Niye öyle oldu?
dol dolaptan
koyacağız ya. Akşamdan koy, eve bir daha çıkmak.
Akşamdan koyamazsın he.
He, sabahla bir daha dedik koyarız, aşağıda da kahvaltımızı yaparız dedi. Öyle planladım.
O nasıl alacağız yolcuları?
Calyan'dan alacağız.
Kahvaltıdan sonra biz biz
Caniye açılır.
Kahvaltıdan sonra alırız anneanne.
he.
Ben bir ara alırım onları diyeceğim de neyse beraber gideriz ya.
Niye beraber gidiyoruz? Sen onları alıp gelirsin.
Öyle
Sen de mi gidersin? Sen kızım sen pancar kes diyeceğim şuradan.
anne.
Yok anneanne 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 valla çok var ya.
Ne diyorsun? Sana anne turşu yaparsın buraya varınca.
Şimdi arabayı da çok doldurmayalım.
Ne var?
Ayak diplerine falan rahat gidelim yani. Bir dahaki gelmeyi alırlar.
Daha bir daha ne zaman geleceğiz oğlum? Kış çıkınca o zaman pancarlar kötü olur.
Olsun sen yersin.
Dolma kalkar. Ama şimdi turşu olmaz ki, olur mu?
Olur olur keseceğiz ya. Ecük ecük iyisinden git de kes samanlığın götünü aşağı. Oraya gideceğim samanlığın altında.
Boş ver anneanne.
Alabilirim.
Valla şey yapma. Şimdi
Hiç pancar aldın mı?
İsmet e, almadım. Bir tutam pöngül aldım.
Almıyor mu?
Pancar alacağım da eve, eve gidince burada durmayacağım. Şimdi eve gideceğim ya.
Eve gideceksin. Kızım şu hamur elem pişirir. Pancarı buradan al. Aa buradan al.
anneanne orada kötü oluyor. Bak buradakini de siz yiyin. Zaten oradakini biz alalım. Sen çıkamıyorsun zaten.
Sen ne yap bilim anne? Keseceğim diyorsun ya. Ben şimdi dolapta boşaltacağım biraz. Ha, haşlayıp bacaklı yine koyarsın. Gelince de turşu yaparım.
Aman gidebileyim oraya. Şimdi benim az bir zamanım oluyor.
Ben de işte onu diyorum anneanne. Oradakiler alamıyorsun şimdi.
Zamanım olmuyor. Kursa gideceğim ya şimdi. Kursa gitmezken gidiyordum. Bir anda çıkıyordum.
Ha, neyse.
Ama bir yarım günüm orada geçiyor. Beklemek zorundayım.
Tabii canım.
Başladım kim?
Yine boş ver. Biz aç kalalım, sen öğren. Hani biz bir şey istemiyoruz.
E, öğrenin diye hoca hiç bu kadar hevesimi kırmadı. Allah razı olsun. Yani bundan sonra da inşallah öyle gider.
İnşallah, inşallah.
Dedim ama bana hiç öyle ayrıntılı öğreniyordum ama o kadar bu, senin kadar böyle ayrıntılı göstermiyorlardı dedim.
Hacı sen... He, güzel mi?
Göstermiyorlardı hani güzel gösterdi ya. Şimdi buraya kadar bak aha, bir haftayı geri attık, ikinci haftaya başladık ya. Hani kırıcı bir şey demedi. Zaten kırsa ben bildiğimi de unutuyorum.
He, zaten öyle. <laughs>
Senin kırarını ben de kırarım anneanne.
<laughs>
Senin kırarını ben de kırarım.
Yok kırmıyorlar, kırmıyorlar. Allah razı olsunlar. Okutturayım da e, bu Ümmü Gülsün okuttu bize hocaya gidenler de.
Elif, Elif öğren gittiler mi?
E?
Elifler gitti mi?
Ha, onlar durma.
Okundu dedi. Sen uyumuşsun herhalde ezan bayı. <laughs>
Öyle sandalye.
Cemal o kadar mı uykuya dalın otururken Allah'ını seversen la?
Sandalyede oturuyorum tamam mı yanından sonra anam sayıklıyordum.
Neyse ekledin.
Ya, gözüm dalmış ezanı mezanı duymadım. İnek ta aşağı kadar kovdum. Oradan da yanından sonra tekrar sen de inek yanımdan geçsin, ben ineğimine görmedim yani. Bir baktım.
Ne güdüyorsun ya Cemal?
Bir baktım telin kenarında. Hayır, yengeler Allah da yolun içine.
Dede inekler seni <laughs> gitmeye gelmiş.
İnek seni mi güdüyor, sen ineği mi güdüyor?
İnek beni gücüye gerçekten yani söylüyorum.
Olsun olsun.
Yok anam, anam. Bir ineği de güdüyorum ya.
Ya.
Ya, yaşlanmışım baba, yaşlanmış.
Yani.
Dede, dede o verdiğimden yemedin mi bu sabah?
İnek ne?
Ha.
Verdiğimden yemedim mi?
Yedi anam, yedi
Yedim.
Enerjim mi bitti?
yedi.
Aç karnına yiyorum hem de ya. Yok.
Miden rahatladı mı senin, onu söyle.
Midem rahatladı gerçekten.
Ha, bitince yine alırsın.
Midene ya sıkıntı yok.
İyi o zaman.
Yakında bir alakçalası vallahi.
Ben alırım ya şeyden.
E, çok şey yaparsan mesela böyle akşam da yiyebilirsin bak bir yarım kaşık.
Akdağlardan.
Çok yeme şey olur.
Çok yeme ama diyorum ya şey yapabilirsin yani.
Ne?
Bunlar gidiyor diyorlar, geldiler de.
Bittiği zaman bittiği zaman söyle yine göndereyim.
Gidiyor diyorlar. Ben ne diyeyim, şu ekmeği pişirelim diyeyim, yok diye.
Ne, nereye? Eve. Eve.
He, eve gidiyorlar.
Niye gidiyorsunuz?
Evde annemin işleri de varmış dedi.
Pancar falan alacağım bu tarladan bir şeyler toplayacağım.
Şimdi normalde akşam gelecektik de şeye
Ne toplayacağım bir tarlada? Aha
Ya şey
dolaba
buradan aşağıdan bir sen hüngül alsan.
hön, hön, sen de höngül aklıma gelmedi de şeyden aldım, Zarife'den aldım.
Az da aldın, az mı?
Bir, az bir tutam olsun yeter de bir madam. Ben geleli köyden bir şey yapamadım anne, işten güçten.
Korgan'dan, mandıradan bir şeyler aldık dedi de dondurucuya koyduk.
Hmm.
O yüzden hani şimdi sabah bir daha
Şimdi akşamdan gelsek o dondurucudan bir daha eve çıkmak zorunda kalıyoruz. Dedik sabahleyin.
Kendiniz bilirsiniz ya. Bir şey diyem, demiyorum kimse.
sabah sabah geleceğiz.
Hı.
Şey yapacağız ya, kahvaltı yaparız böyle.
Hı.
Hiçbir şey şey yapman, evde bir şeylere karıştırman. Ben tez gidemem.
Tamam hanım.
Öyle kalı hani perşembe kalı. Perşembe olsan perşembe olsun.
Yok. Çamaşırları toplayacağım işte. Şimdi eve varınca çamaşır vardı balkonda.
He.
Onları top.
Çamaşır mı topluyorsun? Ne toplasan topla.
Ha.
He he.
Yani evin ocağını düzgün bırak. Sabahına
Ne olur ne olmaz yavrum.
Düzgün gelince de.
kahvaltıya gelin abi burada
Ha, tabii.
Evet.
yani.
Tamam.
Karınca kadarınca ne bulsak yer.
Ha. Sabahleyin ekmek yağlaması bekliyor.
Ekmek ya. Akşamına az bir hanım yorur.
İstedi değil. O öyle düşündü yapar.
Ekmek çok ama.
Benim analarım
Ha yapar dedi sabahleyin.
He he.
dedi benim yapar dedi.
Sen daha çok yoğuracaksın.
Ben patates kızartacaktım.
Patates kızartırsın yine de. Yani çok e, yoğuracaksın.
Az az.
Bir çöreklik yoğurursun.
Ha bunlar da ekmek getirmiş. Ha, az yorurum.
E, bir çöreklik yoğur yani.
Bir dolaba koyalım, bir şey olmaz.
Zayi olmasın.
Mada, madası geçsin.
Ay Gülsüm benim şeylerimi götür gidekene.
Ekmeğini yaptım gibi.
Neyi?
Dolaba koyunca hasilem var.
Yani,
Ben poşete koyayım, sen kendinkileri al.
Ben sabah kalktık, birkaç iş yaptık.
Ben o dolaba koy, ben dolabım azaldı mı gider alırım.
Tamam. Ama sen o zaman da sen oradan almayı şey yapmışsın, hep yine ben yiyorum.
Ye yani ya, helal olsun.
Alacağım alacağım. Hiç koymadım ben dolaba hasile.
Vallahi billahi ye
Hiç
Burada dolaba hiç hasile
ya, ye.
Bak
koymadım.
Eksik olmasın.
anneanne, yiyeceğiniz bir şey varsa o dolaptan alın yiyin ya.
alın alın yiyin.
Alırım oğlum alırım. Allah razı olun alırım.
Alın götürün yani, götürebiliyorsan
Alırım.
Ya yok dede, doldurmuş tıka bas zaten şey yani bir insan boyunda.
giderken.
<laughs> Anne.
Anneanne <laughs> dolduruyorsun dolduruyorsun hiç gitmiyor onlar ya.
Onun şeyi bitmez. Ha burada et dolu ya.
Burada da dolu la oğlum, burada da dolu la.
Ya etlere götüreceğim giderken anne.
Götür götür ne?
Götür yavrum götür götür.
Orada
Ne varsa et, et tut.
Götür bak dolabı boşaldın.
ya, öteki dolap bozuldu dede, fişini sökmüşüz herhalde.
Bak hüngüller gelecek. Ecik bir gene iki üç torba hüngül haşlayabilirsem.
Akmış hep içindekiler bozulmuş.
<laughs> E, tamam.
Artık ince yenmez.
Bizim
İstanbul'daki.
Yeni.
sökmemiz değil ki ya.
Kışın da bu celi
İstanbul'dakiler.
Ha.
pancarından ekmeği alırım.
O dokunmuyor adama.
İstanbul'da Eymen sökmüş.
Ha o dokunmuyor ben mideme.
Hmm, bizim işimiz değil. Bizim.
Yok yok, sizlik bir şey değil o.
Mideme dokunmuyor.
Neyse bugünlük böyle olsun.
O dolap boş şimdi, oraya doldurur giderken.
Sohbetimiz devam ediyor. Evden kaldığımız yerden devam ederiz.
Ne yapalım yavrum işte.
İsmet.
Aha bundan şey alın ha.
An
Gülsüm. Bunu tepele bu verdiydi bana Şükriye.
Ha.
Osman yine orada ya, arabasına baktım da. İnek çıkmış ya.
Olsa olsun be inek giderse gider boş ver. Gerek yok.
İsmet.
Dede otursana.
Ne yapalım kaçtı.
Ne oldu anne?
Abdest alacağım ya.
Allah.
Allah'a emanet ol. İsmet'in ağzı dolu konuşamıyor.
Abdest alacağım ya.
Hoşça kalın, mutlu kalın bizimle.
Namaz kılacağım.
Biz, biz buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Siz buraya geldiniz Celal.
Allah hepinizden razı olsun.
Baban nerede?
Hakkınızı helal edin.
Baban nerede?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Babam anneanne şey var. Bir, e, Sezgin abiden bir tane dut ağacı vardı. Kuru.
Ha.
Onu aldı da bir şeyler yapacakmış herhalde. Araba gibi bir şey mi ne yapacakmış tahtadan.
Görüşmek üzere.
Dernek.